Öncelikle güzel bir gün geçiriyoruz. 2020 yılında açtığımız okulumuzun 2022 yılında teknoloji sergisinde hep beraberiz. Ben öncelikle ilginiz ve desteğinizden dolayı Kalem Medya grubuna çok teşekkür ediyorum. Bugün açılışımızda bizleri onurlandıran belediye başkanımıza, İl Emniyet Müdürümüze, alay komutanımıza, Milli Eğitim Şube Müdürlerimize, Milli Eğitim Müdür Yardımcılarımıza çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Burada bizim temel amacımız şu: bir farkındalık oluşturmak. Buradaki öğrencilerimiz kendi yazılımlarıyla, çizimleriyle, kodlamalarıyla beraber yaklaşık 15 tane proje ve bu projelerin tamamında öğrencilerimizin kendi emekleri ve gayretleri var. Ben öncelikle en başta öğrencilerimizi ve onlara eğiten öğretmenlerimizi de ayrıca kutluyor ve teşekkür ediyorum. Biz Teknokent Koleji olarak kendimize şiar edindiğimiz bir mottomuz var. Biz bu memleket için mecburuz çok çalışmaya mottosu. Bugün de bunun bir ürününü görüyoruz. Ben tekrardan tüm katılımcılara teşekkür ediyorum. Daha nice güzel çalışmalar dileğiyle tekrardan da Kalem Medya grubuna ve Kalem Medya TV'ye teşekkürlerimi iletiyorum. 40 tane öğrencimiz var. Bu 40 tane öğrencimiz 9, 10 ve 11. sınıflardan oluşuyor. Ve şu anda buradaki 40 öğrencinin 15 tane birbirinden değerli projeleri var. İşte ultrasonik radardan akıllı ev sistemlerine, akıllı ev sistemlerinden Bluetooth arabalara, Bluetooth arabalarından bizim insansız kara aracına kadar birçok çalışmamız var. Buradaki temel, dediğim gibi, mottomuz şuydu: kendi imkanlarımızla, kendi öğrencilerimizin bilgi birikim ve öğretmenlerimizin yönlendirmeleriyle ve buradaki aldıkları doğru eğitimle böyle bir Teknokent Ar-Ge'nin böyle bir çıktısı ve mottosu var. İnşallah daha da güzel çalışmalar hep birlikte gerçekleştireceğiz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.